Bir saniye.
Körfez Belediyesi tarafından Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde hayata geçirilen Yavuz Sultan Selim Parkı ve Hacı Bektaş Veli Parkı'nın açılışı gerçekleştirildi.
Ya Allah, Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim.
Hadi sen de söyle bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya Allah, Bismillah. Hadi keselim bakalım. Hayırlı uğurlu olsun.
İki parkın açılışı için tören Hacı Bektaş Veli Parkı'nda gerçekleştirildi.
Tamam. Eyvallah. Adın ne senin?
Körfez'in farklı mahallelerinde bilgi evleri açtığını belirten Başkan Söğüt, Yavuz Sultan Selim Mahallesi'nde de bilgi evi açacağız ifadelerini kullandı.
Bugün sevinçliyiz, öyle mi çocuklar? Maşallah. Böyle çocuklarımızı mutlu, sevinçli, neşeli görmek bizi de mutlu ediyor. Çok kısa bir süre içerisinde çocuklarımızın sevdiği, beğenerek vakit geçirdiği, zaman geçirdiği bu güzel parkı Yavuz Sultan Selim mahallemize, ilçemize, Yavuz Sultan Selim mahallemizdeki altın kalpli çocuklar için tamamladık, bitirdik ve bugün hamdolsun hep birlikte de açılışını yapıyoruz.
Türk olsam dillerde.